El feneri, karton ve termometre kullanarak aşağıdaki düzenekler kuruluyor. Kurulan bu düzeneklerle test edilmek istenen hipotez, bağımlı değişken, bağımsız değişken ve kontrol edilen değişkenlerle ilgili hangi öğrencinin verdiği bilgi doğrudur? Bu tür sorularda ilk başta biz e, bağımsız değişkene bakarız. Çünkü yukarıda da bahsedildiği gibi bağımsız değişken deney yapanın değiştirdiği olacaktır. Peki burada ne değişmiş? Dikkat edersek aydınlanma alanı değiştiğini görmekteyiz. Demek ki bu bağımsız değişken olacaktır deriz. Bu da A seçeneğimizde var. Peki B seçeneğimizde bağımsız değişken sıcaklık değişimi demiş. Sıcaklık değişimi bağımlı değişken olacaktır. Bu da A seçeneğimizde var. E çünkü e, bağımsıza göre değişene biz bağımlı değişken demekteyiz. E, B seçeneğimiz yanlış. C seçeneği ışık miktarı demiş. Bu sabit tutulmuş ki aynı ışık olacaktır. Demek ki o zaman bu da olmadı. E, D seçeneği sıcaklık değişimi zaten olmaz diyoruz. Demek ki A seçeneğimiz doğru cevap. E, kontrol değişkeni sabit tutulan diye bahsetmiştik ya. Zaten yukarıda da bahsedilmiş. Işık miktarı sabit tutulmuştur. Peki hipotez, miktar aynı olan ışıkla aydınlanan bölgenin alanı artarsa sıcaklık azalır. İşte bu da hipotez olacaktır diyoruz. Demek ki cevap A seçeneği.